Tier alıyorsun abi.
Hı?
Tier alıyorsun. Sonra o can çektiren item var ya.
Hı hı.
Onu alıp tier'ın tank itemini bitiriyorsun. Üçüncü item'da duruma göre. Ta- maça göre. Tank.
Ha, hiç şey Eclipse Meclipse bile katmıyorlar diyorsun.
Yok. Hiç A D tribi yok. O takımda de damage yoksa belki.
Ama ha, takımda damage yoksa ya ilk item belki olabilir. Bir tane oynadım dört beş kere de. Sıfır A D item alıyorlar genel. Heartsteel mesela belki şeyim. Heartsteel alanlar da var.
Mantıklı olabilir bu arada.
Tank tank matchup'larında. Million way. Wow. Karşımda A P var. O zaman ne alacağız?
Ee, üçten Rukyem'leyim.
üçten.
Aynen. Fix.
Gene gene hep fix aynı itemler, sen devam diyorsun.
Aynen.
Ha, hani A, A P olması falan önemsiz.
O ilk iki item fix. Tier'ın tank şeyi bir de can çekme.
Million way. Wow. Cosmic Insight şu. Diğerini alamadım. Neyse, diğeri çok önemli değildi. Önemli olan Cosmic Insight oradaki. Ne verecek? Seçemeyince kafasına göre veriyor da orada bir şey. Hı. Bence gene üçüncü, ikinci item şey alıyorsundur ya. M R alıyorsundur A P'ye. Aa, yenilmez mi girdim? Ha, save'leyemedim diye şey yaptı.
Aa, patladı o bu.
Ananı bacını. Harika. Kim bilir bir de ünlü ananı bacını delireceğim ya. Önceden oraya yapamadığın zaman bir tane şey veriyordu ya. Yanlış girdik, evet.
Bu arada mid top A P ise abi şey alabilirsin.
Ne?
O neydi? Turbo kimyasal değildi yok.
Aynen.
Kut, kutlu yas mı?
Abi Tryndamere'e karşı da Jayce hiç iyi olmaz ya. A D Jayce. Ananı bacını s- Çok kötü.
Verdim seni, sıkıntı yok.
Tank troll olur, troll olurdu bu oyun. Yok kanka, tank niye troll olsun bu oyun? Tam tank oynamalık oyun. Neyse. Yolunu buluruz artık. Ha, F...
İtemler fix, fix değilmiş bu arada.
Aynen, bence de olmaz yani kanka.
Aynen.
M R alınır. Remake olsa keşke ya. Üstümde Phase Rush olsaydı ya. Daha iyi olurdu valla. Koydum LeBlanc'ı ya. Win win. Aatrox maçı win Ali. Bel'Veth bence ward attı. Sende kırmızı var mı? Aha çok iyi. Güzel flash yok. Bunda ghost'u yoktu.
Aha tuttu tuttu.
Yapalım mı onu? Arkada try da o adam kaçacak kanka ya.
Oh am- Neyse şurada duralım. Totem. Aha.
Ha? Ben attım buraya galiba.
Tamam abi. Eyvallah.
Çok çok zor olacak. Aşırı zor olacak. Çarpı ürünler falan her şey bok bok gibi. Ağlamayalım. Elimizden geleni yapalım. Normalde bir de E açmak istiyordum ya level birde. Helal. Aa, iyi lan.
Hı. Level üç bakabilirim tapa.
Filipledim valla. Şans benden yana güldü. Adam
Summoner ne abi?
Adamın hiçbir şeyi yok sanırım ya.
Pushlasana.
Ghost'u yok da flash'ı attı mı ya chatim? Emin değilim.
Çok önemli info. Direkt patlatırız oyunu.
Flash'ını.
Q mu E mi start adam?
E, e start.
Tamam ben deneyeceğim.
Atmamış, atmamış, atmamış flash.
Tamam olsun olsun. Ben tanklayacağım.
Devam ya.
Ben tanklayacağım.
Tamam.
İki turn. iki turn.
Tamam bekle, red geçsin, red geçsin.
Tamam.
Go.
Gidiyorum. Bekle E atacağım, E atacağım.
Çok iyi. Harikasın. Var mı ya? Bravo. Eline koluna yana sağlık. bin yüz altmış L P'yi iliklerimize kadar hissettiğimiz bir C G difterisi mesela.
<laughs> Oğuz'a koyduk diff ya.
Benim de hızlı bir ninja tabi almamız lazım. Or gel sarılalım Arcane'deki gibi. O Bel'Veth'in ama iki tane kill almaması lazım normal şartlarda.
Bir aldı bak.
Adam level, level birde çok fena yani bala göte kestik. Adam crit atsa mesela çetin ben ölecektim. Ya adam sırf orada crit atamadı diye adam daha demin ölmek zorunda kaldı yani resmen. Her şeyi tutturuyorum. Adamda item yok, yine neredeyse ölüyordum ha. Yine crit atamadı herif. Şans oyunu işte kanka. Adamlık mesela hiçbir şey yok yani. Ya crit'i atsaydı muhtemelen şu an o adam bendim. Bu top lane'e özel bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten bu top lane'e özel bir şey bu oyunda. Başka hiçbir lane'de böyle bir şey yok. Yo mu ninja tabi lazım. Osman şunu bir dive'lasak mı ya bir tur?
Evet evet. Ona geliyorum, ona geliyorum.
Altı olmadan. Ha Bel'Veth burada.
Flash yok, flash yok. Çok iyi dodge.
Kaçtı.
Bittik onu, bitti oyun.
Biliyordum var ya orada olduğunu.
Ben misledim ya, söylemeyi unuttum.
Tecrübe vurdu geldi ama orada bir anda. Kollayacağım ya kanka.
Adamı atlayabilirsin. O.
Bel'Veth.
Yo yo öldü.
Şöyle koşuyorum, Q'm geliyor.
Void alıyorum direkt.
Tamam geliyorum.
Yararsın kuleyi abi.
Yardıma gelebilirim ha.
Yo yo gerek yok. Hatta Void'den sonra dive atarız.
Yaşlara up olabilir.
Flash'ı yoktur ya bir tane.
Bel'Veth'in up. Bel'Veth'in up.
Ben oynuyorum ya burada.
Geliyorum geliyorum. Ben tanklayacağım.
Olur
Atlayacağım. Bunu atalım bu arada. Bende bende.
Çok fena blok yiyorum, çık. Biliyor musun? Ben ölmeyeceğim.
Ölecek ölecek.
Aa, kartuş yok mu amına koyayım?
Ah. Bayağı kötü oynadık. <laughs> Abi burayı hızlı pushlayalım. Bel'Veth geliyor. Ben bu wave'i vermeyeceğim.
Yani çıkalım ya, çık.
Sen çık sen çık sen çık. Ben adama wave vermeyeceğim.
Yo botta botta lan Bel'Veth botta botta kanka redde.
Aa.
Al plate'i alalım. Aa çıkacağım da burada lan.
Gel gel. Kaç abi kaç.
Kaçabiliyor musun sen? Yok. Ben base'e basacağım direkt.
Bu kim oğlum ya?
Salak çocuğu ya.
Özlenen dive'lar.
Hadi be. Öleceğim mi? Leona gel lan, Leona, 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 Leona. Leona. Ya yedi.
Ya.
Harbi. Ama özlenen dive'lardan da lazımdı kanka. Çok iyi gidiyordu oyun. Give me this. Adam fena comeback attı. N P.
Çalıdan gank bakabilirim. O adam üstüne koşacak abi senin.
Tamam. Tamam. Asım'ım çok teşekkür ederim hayatım. Hoş geldiniz Asım'dan gelen arkadaşlarım. Aa ne oluyor lan?
Koşuyorum çalıya.
Gel kanka. Gözüktü mü o şeye?
Yok.
Bence gelmeyecek ya Osmanlı'dan. Ne diyorsun?
Bel'Veth bot olacak zaten ya. Ona H P trade bakabilirsin.
Aman koyayım.
Hatta biz buna dive deneyelim bence ultisini almaz.
Ultisi var ama.
İ- İki tur, iki tur.
Aa basmadı lan.
Bassa da ölecek ya.
Buraya alıp bir rahatsız mı etsek ya bu lane'e?
Alabilirsin bu arada.
Bir ward atayım da.
Wave'i yesin de.
Wave'e dokunmadan base atılır bence şu an burada.
Void'e gidiyoruz.
Şeyin ultisi yok kanka Trine'ın.
Okey abi.
Oo nasıl tutturdum lan onu ama. Yeri göstermiyor. Adamın yok yok botta.
Top'ta olabilir adam. Yo botta top ikiye vuralım beraber.
Vuracağım ben, wave'i alıyorum. Teleportum olsa atacağım da.
Yo atma atma top ikiye vur.
Adamın ultisi yok ha.
Geliyorum. Kuleyi alalım bence. Ha, tamam.
Öldü ya.
Her işte bir hayır vardır ha, bak rune fail oldu falan. Her şey baştan aşağı fail ama bizimkiler survive'lamış lan dive'dan. Bekleyelim Bel'Veth'e. Gelir mi goleme?
Bence base, base bot ya burası.
Okay, okay. Tank Jace'i iptal ettiren Tryndamere valla. Mavi yapayım.
Bota geçsem vurabilir misin acaba?
Vururum bence. Bilmiyorum ya. Ben bir mid'e bakıyorum. Şuna bak oğlum. Çok geç. Ben top wave alacağım. Jhin ölüyor mu ona? Ölüyor. Ölmedi.
Ölmedi. Ghost'u yok. Ulan.
Flash'ı da sanki yoktu. Bilmem.
Onu görmedim.
Canlıdan korkuyorum. Mod niye öyle korkunç duruyor? Derken öldük mü? Bilmiyorum ben.
Flash atacak.
Kaçardım bu arada da.
O demiş neymiş adam ya. İtemi yok.
Ya o kadar vuracağı adamda item yokken o kadar vuracağını tahmin etmedim ya. Bak shutdown'um da yoktu. Yerler. İp aldım adama. Du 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 du. Şu wave'i alsanıza. Blood no oraya. O adam şeyi alıyor lan. Herald'ı alıyor Osman.
Şeyim yok ya.
Ne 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 ne.
Smite'ım bir saniyeydi.
T.
Ben öldüm.
Var mı?
Yok.
Vlad'ı fena feedliyoruz ha. Ne koştum öldüm daha demin. Ezreal'la bir saklanıp bakacağım ben şuradan.
Tüm kuleleri almamız lazım. Flash yok Ezreal.
Değil mi?
Aynen.
Öldü. Öldüm. Allah.
Velvet bot büyük ihtimal.
Burada bir kill armağanı daha geldi.
Vlad on iki level.
Hadi lan. Güzel.
Tamam.
İkiye mi gitsek ya?
İkiye vurabiliriz belki.
Bence de gidilir gidilir. Alınır alınır, bu da alınır.
Vur vur.
C Line'a bakıyorum.
Güzel. Leon'u aldım.
Geliyorum abi.
Borttu. Bayağı vurdum ben ona. Böyle kaçıyormuş gibi yapıyorum.
Var mı?
Sen belki öldürürsün onu N T.
Öldürdüm öldürdüm.
Flash'ı vardır ya. Yok mu? Aa, yokmuş. Bel'Veth yürüyor kanka.
Benim beş alacağım.
Ryan geliyor.
Ya da sen al bunu ya baba.
Yo yo al al.
O yo al, işi şey lazım değil. İtem bitmiş.
Jhin ölüyor. Geliyorum lan, dayan. Leona geldim. Leona, Leona, Leona. Oynadık, oynadık, oynadık. Ona değil be kanka. Geldim kanka. Geldim, geldim. Ona, ona, ona çok iyi. Ona da var mı?
Vlad geliyor bottan.
Gelsin, onun hiçbir şey yoktu ya. Da ben gideceğim ona. Nice try dedi.
Abi geliyor bana baksana.
Bakıyorum.
Nerede bu lavuk? Burada.
Yok, ben gittim, wave aldım.
Tamam ben onu tekleyebilirim ya.
Değil mi? Güzel. E'yi açtım sana. Ulti attı. Osman.
Faciadan döndük.
Vallahi bir faciaydı. Burada mı lan Vlad? Vlad buralarda bir yerdeydi.
Ama çok veriyoruz ya kule falan.
Bel'Veth şuralarda bir yerdeydi ama.
Bota indi o.
Öyle mi?
Neş falan bakmak lazım aslında ama. Bel'Veth geliyor. Gelmiyor.
Bel'Veth öldü. Ben o Vlad'a Q atmak istemiyorum.
Ah be.
Öldü bizim çocuk. Vlad Flash Ghost falan attı bu arada. Amına koyayım o.
Aslında fightlayabiliriz burayı. Bence fightlayalım.
Bence de fight. Vlad'ın ultisi Ghost'u flash'ı yok ya. Useless. Fight fight.
Go go.
Çok iyi. Öf, analarını s**.
Tamam. Helal abi.
Baron mu?
Drake.
Bel'Veth yetişir mi buna?
Yok ya.
Hextech gate'ler de var ya.
Yetişemez bence. Bizim Nash almamız lazım. Kapatamıyoruz oyunu. Helal abi.
Baron mu?
Smite'im yok ama deneyebiliriz.
Adam Q M'e kafa attı. Hı hı hı. Ben yokum ha orada.
Sıkıntı yok gibi ya. Smite'im yok sadece.
Yürüyorum. Blue çıktı herhalde. Aşkın sonu hep hüzündür diyenler var ya. Top turret'ı vereceğiz mi ya? Ben tapa mı gitsem? Ben tapa gideyim. Onu bir T P atarım. Oğlum ne fedim koyayım, itemlere bak.
Adamlar tapa çıkıyor bu arada.
Aldı çocuğu kuleyi ya. Salak evladı. Kanka Golden'ın bizde altı tane şey var. Baron var. Oyunu bile bitiririz ha.
Evet evet.
Bu Ezreal hala tapta lan. Vlad doğdu. Ben teleport atacağım ya. Attım kanka teleport.
Öldü gibi. Helal abi.
Ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok. Oynarız, oynarız.
Ultisi yok, ultisi yok.
Oyna, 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 oyna.
Navori var gerçi.
Ben ona giderim oğlum.
Bitti gibi ya.
Hı. Buradan go ya, buradan go. Çok iyi düz vuruyorum. B G.
Oğuz piçi maç taşıyamıyormuş şimdi bu arada.
Yok kanka ya. Dün de altı tane lose aldık Oğuz'la ama. Seni beni sana bağlayan. Ama bugün sen gelince bana da bir buff geldi kanka normal.
Onu ay ayıktım abi onu.
Anladın mı? Bir buff geldi baksana.
Evet evet.
Harbi attık attık yani. Buz gibi soğukta biz el ele. Güneş açıp doğardı göklere aydınlık çetim. Bitemezdi öykümde ah. Vallahi öyle şey. İşte bak top kamyon tekeri diyorum ya, top lane'e özel bir şey var bu oyunda. Orada mesela başta o kriti ben yeseydim Trine'la kapışırkenki yerde Ya yiyen de ben olmuş olacaktım. Muhtemelen ona iki değil ikiye on o bitirecektim. Ama crit çıkmadı. Conqueror çalıştı. Adamı öldürdüm. Tık Osman oradan geldi. Bir dive attık. Ben iyi duruma geldim. Osman hangi takımda? Jahrein'in takımında. Top lane'in şeyi bence çok daha ayrı seviye çetim. Snowball'u diğer lane'lere benzemez yani. Bu arada Osman sen hangi harbi şeyin takımında mısın? Bushido Wildcats mi?
Yok abi ya.